Merhabalar, artık birinci dalya dedik mi? 100. Birinci dalyadayız. Burada ne yapıyoruz? Grafiği verilen parabol demişim. Grafiği verilen eğrilerin denklemlerinin kendilerini bulacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım, iyi seyirler gelsin. Birinci soru. Şimdi değerli arkadaşım, tabii ki şunu hatırlayalım. Teğet olduğu zaman çift katlı kök vardı değil mi? Çift katlı kök vardı. Bunu unutmayalım. Burada tek katlı kök var. O zaman y eşittir 3'te, eksi 3'te tek katlı kök varsa eksi 3 olabilmesi için x artı 3 diye yazmamız lazım değil mi? Çünkü bunu 0 eşitlediğim zaman x eşittir eksi 3 olarak gelecektir. X eksi 4'ün de parantez karesi, bunu 0 eşitlediğim zaman 4 gelecektir. Katsayımız nedir? A. Bilmiyoruz. Bu x eksi y ekseni hangi noktada kestiğini ve kolun nerede başladığını, yani eksenin başlangıç noktasının, grafiğin başlangıç noktasının pozitifte mi negatifte mi olduğunu gösterecektir. Şimdi gösteren bir noktadır. Bize verilen başka bir değer ne var? Grafiği 0 6 noktamız var. 6'yı yerine yazdık. X yerine 0 yazdık. A çarpı 0 artı 3, 3. 0 eksi 4, 4 çarparsak 16 olur. Bununla bu gitti, 2 kaldı. 2 ile 16'yı sadeleştirdik. Buradan a eşittir 1 bölü 8 gelir ki fx eşittir. Yani y 1 bölü 8 çarpı x artı 3 çarpı x eksi 4 olacaktır. X eksi 4'ün parantez karesi olacaktır değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde birinci sorumuzun sonuna gelmiş olduk. Gelelim ikinci soruya. Evet, iki tane çift katlı kökümüz var. Yani yine kurguyu aynı şekilde yazıyoruz. Y eşittir a çarpı x artı 2'nin parantez karesi çarpı x eksi 2'nin parantez karesi dedik. Buradan a noktamızı bulmak istiyorsak 0'a 4 diye bir noktamız var. 4 yazdık. 0 yazmamız için 2'nin karesi 4 olur. Eksi 0 eksi 2 eksi 2'nin karesi yine 4 olur. Bunlar birbirini sadeleştirdi. A eşittir 1 bölü 4 oldu. Buradan y eşittir 1 bölü 4 çarpı x artı 2'nin karesi çarpı x eksi 2'nin karesi gelecektir. Hatta bir güzellik daha yapalım. Bunlar iki kare farkıdır. X kare eksi 4'ün parantez karesi gelecektir. O zaman ikinci sorumuzun da cevabı bu şekilde bulunmuş oldu. Gelelim üçüncü sorumuza. Hay hay, grafiği çiz diyor. Grafiğin denklemini bul diyor. Bulduktan sonra bu A, B ve C değerlerini yerine yaz diyor. O zaman yapalım. Y eşittir x, şöyle devam edelim. Başında bir A vardı. A için bir yer ayıralım. X artı 1 çarpı x eksi 3'ün parantez karesi dedik. Şimdi geçen noktamız 0'a eksi 1. Eksi 1 yerine yazdık. A çarpı 0 yazarsak 1. 0 yazarsak eksi 3'ün karesi 9. Buradan a eşittir eksi 1 bölü 9 geldi mi? Geldi. Hemen denklem yazalım. Y eşittir eksi 1 bölü 9 çarpı x eksi 3'ün karesi çarpı x eksi x artı 1 x artı 1 üzeri 1. Niye 1 yazdım? Çünkü soruda verilenleri adım adım yazabilmek istiyorsak bu a'mız eksi 1 bölü 9. Bu b'miz nedir? 2. Bu da c'miz. Pardon, bu b'miz. Bu da a'mız. C'miz de 1. Bizden istenen şey b artı c bölü a'dan b artı c 2 artı 1 bölü eksi 1 bölü 9'dan o da eşittir eksi 27 gelecektir değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Bu şekilde bu sorumuzun da cevabını bulmuş olduk ve birinci dalla dedik. Artık 100 bitti. Kazanım 101'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.